Benim şehrim dahi böyle bir illettir işte. Düşenin dostu olmaz. Karanlık sokaklarda da hani gençliğim son bulamaz. Sözüm var benim Azrail'e, canımı yakan kişilerin canını almadan bana ölmek yoktur bu dünyada. Tabi hayat böyle güzel işte. Hadi. Söz çıktı dilimden de söz verdim Azrail'e. Canını falan almasam da ölmem ki lan bir kere. Yanındayım demişti lan o da bu da neyin sözü. Tükendim elbet dayı, saçlarıma aklar düştü.
Hani bir şarkı vardı ya, saçlarına aklar düşmüş be reis, yaşananlar rüya düşmüş be reis. Hadi bakalım.
Ummadığım bir anda lan saçlarıma aklar düştü. Ahmet Kaya misali sakallarım pas tuttu. Birdenbire baktım hani ritimlerim yavaşladı. Mermi falan sıkmaktan da inan dayı yoruldum. Azar baba misali zordayım beni buldu. Alıştım kahpeliklere, herkes sırtımdan vurdu. Birdenbire baktım etrafa, dostlarım çoğaldı. Sigaramı yakarken be ateş buz atanlar oldu. Ayık duruyorum dayı be söz kulakta çınladı. Verdiğim bu nasihatler harbi işime yaradı. Çark tersine dönerken be çakallar adam oldu. Bilek işe yaramaz ki emanetler çoğaldı. Birdenbire değiştin lan, söylesene ne içtin? İbocan yanımda şimdi dayı falan hak etti. Dostlarımın çoğunlukla hepsi beni keşfetti. Canıma kıymak isterken be yeğenim be sabret dedi.
Biz ne günler gördük reis, ne kavgalar verdik reis. Gelen vurdu yıkılmadık, bu da geçer hey koca reis.